Herkese merhabalar. Didim Mavişehir'de güzel bir villa tanıtımı yapacağız bugün. beş artı bir bir villa burası. iki bin yirmi beş yılında bitmiş, kat mülkiyeti alınmış, tamamıyla sorunsuz, iskanlı bir villa gezeceğiz. Bu villamızın özelliği bence şu. Mavişehir'e dört yüz metre mesafede, Mavişehir evlerine ve denizle direkt dibinde olduğu için buradan yürüyerek dört yüz metre yürüyüp direkt denize ulaşabiliyorsunuz. Sakin bir sokakta ve önünde güzel bir hazine alanı var. Burayı da park olarak kullanıyorlar şu anda. Drone görüntülerinden görebilirsiniz. Şimdi Mavişehir'e doğru drone görüntülerini izleyeceksiniz. Mesafe gerçekten çok yakın. Bütün günlük işlerinizi halledebileceğiniz güzel bir konumda. Aynı zamanda sakin ve tam da yazlığı da yaşayacağınız bir yer burası. Şimdi eve bakacak olursak burada toplam üç yüz metrekare bir arsa kullanımı var. Görmüş olduğunuz şu ön cepheye sahip. Buradan arkaya kadar gidiyor. Burada bunun üç tane farklı, yani toplam dört adet benzer villası var. Aynı anda yapılmış bunlar. Evlerin dediğim gibi üç yüz metrekare kullanım alanı mevcut arsalarında bir otopark alanı var ve istenirse ön cephesine bir havuz da yapılabilir. Şimdi gelin içeriye doğru bir bakış atalım. Burada bir otopark girişimiz var. Aracınızı buraya rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Burada yine geniş bir ön cephe bahçe alanımız mevcut. Diğer evlerde buraya havuz yapmışlar. Siz de isterseniz buraya bir havuz getirebilirsiniz. Evimizin ana girişi şu kısımda. Burada minik bir oturma alanı kurgulamışlar. Buradan arka cepheye de döndüğümüzde minik bir depo bizi karşılıyor. Onu da size göstermek istiyorum. Klimaları arka cephede konumlamışlar. Kısmi eşyalı olarak, olarak verilecek burası. Klimalar da kalıyor. Evet, bu görmüş olduğumuz depoda bütün bahçeyle alakalı ihtiyaçlarınızı koyabileceğiniz bir yer. Şimdi ön tarafa da buradan bir bakalım. Evi full bir turlamış olalım. Şu görmüş olduğunuz pencereler mutfak pencereleri. İçeri girince de detaylı göstereceğim size. Ve önünüz tamamıyla açık. Sizi karşı taraftan rahatsız edecek herhangi bir görüntü yok. Çünkü dediğim gibi ön tarafımız hazine. Orada yapılaşma yok. Tamamıyla ferah bir burada ön cephe bakışımız mevcut. Şimdi gelin içeri geçelim.
Evet, şimdi içerideyiz. Bizi çok güzel bir mutfak alanı karşılıyor burada. Ev sahibimiz bu mutfak alanını genişletmiş. Şu görmüş olduğunuz kısımdan buraya kadar yine bir tezgah alanı kurgulamış. Güzel geniş bir buzdolabı için yer hazırlamış. Yine yanında yüklüklerimiz mevcut. Ve burada da bir hem bir yemek masası olarak kullanacağı hem de bir ada olarak vazife gören bir yer tasarlamış. Gayet güzel olmuş. Dediğim gibi dışarıda da gösterdiğim bu geniş açıklıklar direkt mutfaktan dışarı bakıyor. Oldukça ferah bir yer. Malzeme seçimi güzel. Burada boş ankastre ürünler görüyorum. Burada da yine güzel bir yüklüğümüz mevcut. Yani bu alan başlı başına her işinizi halledebileceğiniz bir mutfak olarak şu an görev almakta. Şimdi salon alanı direkt zaten mutfağın bitişinde başlıyor. Güzel geniş bir salon alanı. Burada bir patlatma taş kullanılmış duvar arka cephesinde. Yani gördüğüm kadarıyla iki tane geniş çift kişilik kanepe rahat bir şekilde sığıyor. Yani misafirlerinizi rahatlıkla konumlandırabileceğiniz bir alan burası. Genel olarak salonumuzun ışığı ve görüntüsü gayet hoş diyebilirim. Şimdi bu evin bir özelliği var. Alt katta bir odası bulunmakta. Toplam beş artı bir bir villa burası. Gelin şimdi odayı size kısaca göstereyim. Şuradan odamıza bakabilirsiniz. Bu şekilde on iki metrekare civarı bir oda burası. Yine bu odayla bağlantılı kullanabileceğiniz burada bir tuvaletimiz mevcut. Burada bir e, duş başlığı da konumlanmış. İstenirse bu da kullanılabilir. Çelik kapı girişimizde de bir portmanto alanımız mevcut. Bu da yine yüklerinizi alabilecek kullanışlı bir alan olarak tasarlanmış. Şimdi birinci kattayız. Bu katta bir ortak banyo tuvalet ve bir ebeveyn banyolu oda ve iki tane de düz odamız mevcut. Önce bu ortak banyoyu bir çekelim. Çamaşır makinesi ve diğer teknik alan burada kurgulanmış. Oda metrekarelerimiz çok güzel. Her oda gerçekten ferah ve kullanışlı. Güneş alan, güzel bir cephesi var hep her odanın. Her odada klimamız mevcut. Bu odamız da bu şekilde. Geniş bir oda, güzel bir oda. Her odada güzel bir e, tavanda led havuzumuz mevcut. Güzel yapılmış. Gayet keyifli. Bu ortak alanların hacimleri de güzel. Bakın buraya bir dolap koymalarına rağmen burası sırıtmamış, daraltmamış. Gayet yeterli. Bu balkonu olan odamız. Bu yine gayet ferah bir oda. Şuradan da öndeki park manzarasını görebilirsiniz. Biz özellikle önünde park olan, e, geniş açıklıkları olan yerleri çok beğeniyoruz. Çünkü bir evin her şeyini değiştirebilirsiniz ama konumunu ve manzarasını değiştiremezsiniz. Kapıyı beğenmediniz mi değiştirin. Ama öndeki parkı, boş alanı asla yerine geri koyamıyorsunuz. O yüzden bence bu tarz ferahlığa bakan evler kıymetli, her zaman kıymetli.
Burası ana yatak odası olarak kurgulanmış. Bu da gayet geniş bir oda. Bakın gayet e, irice bir gardırop koymalarına rağmen çok daralmamış oda. Yine çift kişilik bir yatağımız var. Ve burada bir ebeveyn banyomuz da mevcut. Oraya da bakalım. Bu katta bir balkonumuz daha mevcut. Şöyle göstermemiz gerekirse. Burayı da e, çamaşır kurutma alanı olarak da kullanabilirsiniz. Balkonları seviyoruz. Her zaman için yazlık yerlerde balkon bence bir avantaj. Şimdi geldik triplex villamızın en üst katına. Biz bu katı çok beğendik. İlk e, mal sahibiyle burada tanıştığımızda üst kata kadar çıktık ve burada resmen bir on beş yirmi dakika muhabbet ettik. Çünkü havası çok güzel, görüntüsü çok güzel, oldukça ferah bir yer. Burada geniş bir odamız var. Yani buraya bir kanepe bile konmuş. Gayet büyük bir yer. Hava alan bir yer. Hatta şuradan şu panjurumuzu da size göstereyim. Evin her kısmında elektrikli otomatik panjurumuz mevcut. Şimdi daha güzel aydınlık bir hal aldı. Yerde genelde altmış yüz yirmi seramikler kullanılmış. Dediğim gibi burası iki bin yirmi beş yılında tamamlanmış bir bina. İskanı, her şey mevcut. Ve ev sahibi bütün bu düzenlemeleri yapmış. Size sadece burada yaşamak kalıyor geriye. Buyurun, burada da çok büyük bir ebeveyn banyomuz var. Duş kısmı ayrı bir duvarla bölünmüş. Oldukça geniş. Benim bir villada gördüğüm en büyük banyolardan biri. Ebeveyn banyosu özelinde. Şimdi gelin evin bizce en keyifli kısmına bir göz atalım. Bence bir villa demek, yazlık demek, manzara, sessizlik ve bunun getirdiği dinginliği yaşamak demek. Tabii herkesin farklı olabilir ama ben bunu arıyorum önce. Şimdi burada dediğim gibi önünüzde bu geniş hazine alanı var. Solda bir çamlarla dolu bir parkımız. Yine önde bir sürü çam ağacımız, çeşitli ağaçlarımız var. Ee, burası sakin bir bölgede ancak Didim'e uzak bir yer değil. Mavişehir sitesine yürüyerek beş dakika, çünkü dört yüz metre mesafede hem denize hem Mavişehir pazarına, Mavişehir evlerine ulaşabiliyorsunuz. Yakınımızda yine marketlerimiz mevcut. Oldukça geniş bir burası teras alanı. Şöyle diyeyim, doğum günü kutlayacaklara böyle yer aranır ya, tam burası orası, böyle yirmi kişi, otuz kişi buraya koyun. Parti verin, eğlence düzenleyin, aile buluşmaları düzenleyin. Her şey burada olacak vaziyette. Sağ solu açık, kapalı bir yeri yok. Bizce gayet makul ve güzel bir alan tasarlanmış. Evet, şimdi fiyata gelelim. Fiyatımız on dört buçuk milyon.
Bizce güzel bir fiyat. Neden? Artıları var. Ev gerçekten çok büyük. Kendine ait bir arsası var. Tamamıyla müstakil bir villa burası. Önü bir parka bakıyor ve denize çok yakın. Bu artıları göz önünde bulundurduğunuzda bizce burası almaya değer bir villa. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Diğer videolarım için kanalıma bakabilirsiniz. İyi günler dilerim.